Bu, ha, tamam. Bugün, <laughs> bugün Epokhe'deyiz.
Tabii.
Evet, bugün ne konuşuyoruz?
Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada.
Ha, mesela bak girişi yaptım.
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Adının ismi yerindeki sana
Ona göre davranıyorum.
Hmm.
Bir saat uykuyla video çekmeye geldim.
Espresso suyu bir alalım oradan abi.
Espressoyu almayın da bardağı ve diğer tarafa doğru çevirin. Bardağı.
Yemiyorum şöyle.
Sen nerelisin?
Ben Bodrumluyum.
Anlamaya çabası abi. Yani <laughs> bizim işimiz bu felsefe yapıyor.
Bir de şunu benim elimden alın ya.
Yasaklı site.
Burada konuşunca garip oluyormuş biliyor musun?
Editle koyalım bunu. Dur ben şunun
Vuruş nedir ya?
Adam kahramandan.
Paramı onları
Abi abi ya. Sana hayatın biter. Öyle söyleyeyim.
E, Levent arkadaşımız bize ne anlatacak henüz bilmiyoruz ama.
Michel Foucault'du. Michael nereden geliyor hocam? Amerikalı mı bu adam?
Aslında.
Bu işi çok güçlü.
Ee,
Sıcak basıyor falan. Ulan roman havası açsana arkadan kanka. Böyle oluyor.
İnsanlar kabile hayatında yaşarlar.
<laughs> Niye kırıyorum abi?
Neden çekmiştir?
İnan bilmiyorum.
Oturmuyoruz mu?
Göstermiyor çıkıyor. Söylüyor. Ee, yine bu eski tip yöntemin devam
Olsun Epok'un ilk videosu çekildi.
Kuruluyor.